Trabzonspor'la devam edeceğiz. Özellikle transfer gündemi hareketli Bordo Mavililerim. Evet, bir hlongwane iddiası var ve hemen tabii Safa Can'a soracağız. Bu iddialar ne durumda veya o minimalde başka oyuncular da aranıyor mu?
Kanat bölgesinde mutlaka takviye yapacak Trabzonspor ama biraz gideceklere bağlı. Trezeguet ve Orsic'in durumuyla alakalı. Yani ikisinden birinin ben mutlaka satılmasını bekliyorum. Hatta ikisi de gidebilir. Trezeguet'e burada Arap Yarımadası'ndan teklifler bekleniyor. 7-8 milyon euro civarında yönetimin belirlediği bir rakam var bonservis olarak. Zaten 4 milyon euroya gelmişti. Son bir yıllık performansı milli takımla birlikte 45 maç, 20 gol, 10 asist. Yani skor katkısı da çok üst düzey ve yaşı da artık ilerliyor, 30'lara geliyor. Trabzonspor bu yaz döneminde Trezeguet'den hani satıp ciddi bir rakam kasaya koyup bunu transferde kullanma planına sahip. Hlongwane şöyle, scout ekibinin uzun süredir takip ettiği, yönetime ve teknik ekibe sunduğu, Abdullah Avcı'nın da sıcak baktığı bir isim ama orada daha net oyuncular üzerinden de bir planlama var. Onun dışında orta saha konusu zaten çok hareketli. Ndidi ismini zaten ilk TV Spor'da yine burada vermiştik. Boşta bir oyuncu, Leicester'la sözleşmesi bitti ama yani üst seviye ve pahalı da bir oyuncu olduğu için talibi de çok. Özellikle Fransa'dan. Galatasaray'la keza ismi anılmıştı. Dış basın hala yazıyor ama bendeki bilgi hani Galatasaray'da öncelikler arasında değil Ndidi. Trabzonspor cephesinde yaklaşık bir aydır oyuncuyla alakalı bir sıcak teması var. İmza ücreti gibi farklı işte bonuslar da ekleyerek önemli bir kontrat teklif edildi oyuncuya. Bir cevap bekleniyor. Onun dışında Marcelino Nunez, Norwich'te forma giyen Şilili orta saha 24 yaşında. Yine aynı şekilde hem scout ekibi hem teknik ekip ve yönetimin üzerinde fikir birliğine vardığı oyunculardan birisi Nunez. Onunla alakalı da 3,5-4 milyon euroluk bir bütçe ayırdı ama Trabzonspor'un daha da üstüne çıkması gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü 2026'ya kadar kontratı var. Yine piyasası olan genç ve önemli de bir isim. Ama hani orta sahaya işte Ndidi olur, Nunez olur veya başka bir isim artık. Transfer biraz dinamik bir süreç. Mutlaka böyle direkt katkı sağlayabilecek, fark yaratacak bir oyuncu almayı düşünüyor Trabzonspor. Golcü konusu, Onuachu ile alakalı temaslar sürüyor ki bugün saat 16.30 gibi Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın <coughs> forma lansmanından sonra
Evet, bugün forma lansmanı var bu arada Trabzonspor'da.
bir basın toplantısı olacak geniş kapsamlı. Özellikle transferle alakalı orada daha net mesajlar vermesini bekliyoruz. Keza Muhammed Çam uzun süredir uğraştığı bir oyuncuydu Trabzonspor'un yine genç isimlerden. Onunla alakalı da bugün bir müjde verebilir Sayın Başkan Ertuğrul Doğan. Stoper'de de zaten Samuel Gigot ismi Marsilya'daki Fransız stoper. Öncelikli hedefi Trabzonspor'un. Yani dört koldan bir transfer harekatı var Bordo Mavililer'de ve bu 2 haftalık bölüm özellikle işte 1 Temmuz'da kamp var, Macaristan kampı. Oraya kadar Trabzonspor transferlerin %70, %80'ini bitirmiş olmak istiyor ve oyuncuların da büyük bölümünü o kampa yetiştirmek istiyor. Yine forvette atlamayalım. Buksa bu sezon Antalyaspor forması giymişti. Kiralık oyuncu. İyi de bir performans sergiledi. Ligde 16 gol attı. Tabii Lens'in oyuncusu. Antalya'nın bir 4,5 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı ama kullanmayacaklar onu. Zaten transfer yasakları da var hali hazırda. Trabzonspor'un teklif yaptığı oyuncu tarafıyla da temasta olduğunu biliyoruz. Kampa kadar özellikle bu forvet, orta saha, işte 10 numarada Muhammed Çam var zaten ve stoper. Bu 4 transferi mutlaka sonuçlandırmak istiyor Trabzonspor. Sonrasındaki kanat takviyesi belki biraz daha sürece yayılabilir gideceklerin durumuna bağlı olarak. Ve tabii ki bu yabancı kontenjanı ile alakalı belirsizliğin de ortadan kalkması çok önemli. Yani orada mesela o kontenjan sorunu ortadan kalkarsa, daha doğrusu işte bu sezonki gibi devam ederse, 14 şeklinde devam ederse Trabzonspor mesela ligden Hatayspor'daki Dele Başarı ile alakalı da bir girişimi olacak. Yani direkt Abdullah Hoca'nın beğendiği isimlerden birisi. Ama işte kontenjana bağlı bu. Çünkü yabancı konusunda Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi, Fenerbahçe gibi Trabzonspor'un da sıkıntısı var. Kiralıktan dönenlerle birlikte hani 16'ları 17'leri buluyor. Dolayısıyla yabancı transferi tam anlamıyla o işte 14 olarak devam edecek mi etmeyecek mi? Biraz da onunla alakalı bir durum Trabzonspor'da.
Trabzonspor'da Bongokuhle Hlongwane iddiası. Trabzonspor, transfer döneminde birçok oyuncuyla anılırken, şimdi de Bongokuhle Hlongwane ile ilgili iddialar ortaya atıldı. Amerikan basını, Bordo Mavili takımın, Minnesota United'da forma giyen Hlongwane'yi transfer etmek istediğini belirtti. Bu sezon 13 maçta 3 gol ve 1 asistlik performans sergileyen 1 metre 82 santim boyundaki oyuncu, Minnesota'da şimdiye dek oynadığı 85 maçta 22 gol attı ve 12 asist katkısı sağladı. Oyuncunun kulübüyle bir yıl opsiyonlu sözleşmesi bulunuyor ve piyasa değeri 5 milyon euro olarak belirtiliyor. Trabzonspor'dan Adam Buksa sürprizi. Hücum hattını güçlendirecek Bordo Mavililerde, tanıdık bir ismi gündeme geldi. Trabzonspor, geçen sezon Antalyaspor formasıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Adam Buksa için teklif yaptı. İşte tüm detaylar. Bonservisi Fransa'nın Lens kulübünde olan 27 yaşındaki yıldız forvetin, piyasa değeri 6 milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor, direkt satın alma veya satın alma opsiyonlu kiralama önerilerini ileterek yanıt beklemeye başladı. Geçen sezon Süper Lig'de 33 maçta 16 gol atarak dikkat çeken Adam Buksa da Trabzonspor'a gelmeye çok sıcak bakıyor. Polonya milli takımında forma giyen Polonyalı golcünün transferi Euro 2024'ten önce sonuçlandırılmak isteniyor.
Fırtınanın yeni rotası İngiltere. İlk teklif yapıldı. Gelecek sezona iddialı bir kadroyla girmeye hazırlanan Bordo Mavililer, rotasını İngiltere'ye çevirdi. Trabzonspor Norwich forması giyen o futbolcuya ilk teklifini yaptı. İşte detaylar. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Fırtına'da adaylar arasına yeni bir isim eklendi. Bordo Mavililer, orta saha arayışlarında rotasını bu kez İngiltere'ye çevirdi. Championship ekibi Norwich'te forma giyen Marcelino Nunez için kulübüyle ilk temas gerçekleşti. Son dakika edinilen bilgilere göre, 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan 24 yaşındaki Şilili orta saha için ilk teklifini ileten Trabzonspor, transfer pazarlığına başladı. 5 milyon euro piyasa değeri bulunan oyuncu için talep edilen bonservis düşürülmeye çalışılacağı öğrenildi. Merkez orta sahanın yanı sıra savunmanın sağında da görev yapan Marcelino Nunez, kariyerine ülkesinin takımlarından Catalayco'da başladı. Altyapısından yetiştiği kulüpte A takıma yükselen Şilili orta saha, 2022 yılında 3,9 milyon euro karşılığında Norway'e transfer oldu. Ada ekibindeki istikrarlı oyunuyla tüm dikkatleri üstüne çeken 24 yaşındaki orta saha, 81 resmi karşılaşmaya çıktı. 5 gol ve 5 asistle 10 gole direkt katkı sağladı. 2021 yılından bu yana Şili milli takımına da seçilen başarılı oyuncu, 25 maçta 5 gol atıp, 3 de asist yaptı. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan Nwakaeme transferini resmen açıkladı. Bordo Mavililer 2024-2025 sezonunda giyeceği formalarını tanıttı. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Nwakaeme transferini duyurdu. İşte tüm detaylar. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'un başkanı Ertuğrul Doğan, burası öyle bir şehir ki Trabzonlu olup da bir tane Trabzonspor'u desteklemeyen bir kişi bile bulamazsınız. Dünyanın neresine giderseniz gidin, böyle bir şehir, böyle bir kulüp kültürü bulamazsınız. Burası İstanbul, Londra, New York değil, burası Trabzon. Burada herkes Trabzonsporlu. Elbette sadece Trabzon ile sınırlı kalmıyoruz. Her yerde Trabzonlu olmayan Trabzonsporlular da var. Onlar da tarihi yeniden yazan, İstanbul saltanatını defalarca yıkan bu şehrin takımına aşıklar. En büyük şehir takımı olan Trabzonspor'la gurur duyuyorlar. Yeni forma lansmanında söylemek istediğim şey, elimizdeki en büyük güç budur. Bu anlaşmanın yapıldığı dönem itibariyle bakıldığı zaman Türk futbol tarihinin en büyük sponsorluk anlaşmasıydı. İki tarafın da bundan büyük fayda sağlayacağına inanıyorum, dedi. Ekonomik olarak Trabzonspor'un tarihinde yapılmamış işleri yaptık. Eksiğimiz yok mu? Var. Trabzonspor borcunu önce yönetilebilir yapmak, daha sonra borcu olmayan bir Trabzonspor'u camiamıza gururla sunacağız.
Onuachu konusuna gelelim. Onuachu, hocamızla görüştü. Kendisiyle birlikte çalışmak istediğini iletti. Menajeri bizimle temasa geçti, Onuachu'nun Trabzon'da kalmak istediğini iletti. Kulübü ile temasa geçtik. Kulübü şu anda 15 milyon sterlin bonservis bedelinde diretiyor. Bu rakamı veremeyeceğimizi ilettik ve tekrar kiralamak için teklif yaptık. Cevap bekliyoruz. Anthony Nwakaeme ile ilgili başkan yardımcımız Nevzat Bey bu konuyu görüşüyor. Sayın Abdullah Avcı'nın geri dönüşü için bir talebi oldu. Hocamız ile Tony'nin görüşmesi oldu. Bu görüşmeden sonra Trabzonspor Kulübü, Nevzat Bey ile görüşmelere başladı. Şu anda belli bir aşamaya geldik. Nevzat Bey hem haç görevini yerine getirirken hem de transferle uğraşıyor. Haçta olmasından dolayı transferin olumlu sonuçlanacağını düşünüyoruz, dedi.